Evet. Müdürüm, burada herhalde bir 10 gün oldu, bitirdik herhalde bu çalışmayı.
Evet başkanım, tamamladık.
Şimdi ne yaptık? Nereden gelmiştik buraya?
Mehmet Akif Ersoy Lisesi'nin altından Bahçelievler Yazıcıoğlu'ndan gelen kanalizasyon hatlarını Delik Kapı Camii'ne inmesini engelledik. 450 metrelik 300'lük kanalizasyon hattı yapıp buradaki kolektör hattına bağladık. Niktaş'ın altındaki başkanım.
Evet.
Aynı anda da çalışmayla birlikte bir 500 metrede aynı bölgenin yağmur suyunu Geksi Deresi'ne bağladık.
Evet. Tabii o önemli değerli hemşehrilerim. Çünkü daha önce de size ifade etmiştik. Biz yağmur suyu hatlarını çok önemsiyoruz. Son 5 yılda çok ciddi bir yağmur suyu hattı yaptık. Ve şu ana kadar hedeflediğimizin de %75-80'lerine kadar da geldik. Bazı bölgelerimizde tabii ki yine yapacağımız yağmur suyu hatlarımız var. Burası da bizim için önemliydi. Esentepe mahallemizin belli bir bölgesinde özellikle en son Haziran ayında yağan yağışla beraber bir su birikintisi ve evlere doğru giden bir su akıntısını gördük ve böylece işte gördüğünüz bu çalışmayla yağmur suyu hattını da bu bölgeden alarak Yeşilırmak'a doğru tahliyesini sağlayarak çalışmamızı da böylece bitirdik. Bu da Esentepe mahallemize hayırlı olsun diyorum.